Herkese merhabalar. Bugün güzel bir foşur foşur çiçeklerimizi yıkayalım, nanelerimizi. Oh mis gibi foşur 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 foşur. Kokusu buraya kadar geldi. Mis gibi çiçeklerim. Çiçek çok severim. Bu alacalı çiçeğimiz güzel. Annem geçen seneden sarımsak tohumundan ekmiş sarımsakları. Görüyorsunuz sık sık ne kadar güzel ve başarılı. Oğlum, oğlum, canım oğlum. Benim inek sever, dana sever oğlum. Korkusuz oğlum, cesaretli oğlum. Yani burada yem vermeye çalışıyor galiba hayvanlara. Hayvanlar da hiçbir şey umurunda değil. Zaten sinekler mahvetmiş. Kuzuları yazık. <laughs> Bu da yetmiyor. Resul'a biraz da inek seveyim diyor. Çok mutlu, her şey yolunda ama tosunlarımız çok mutsuz. Hayvanların gözünün içine girecek sinek. Ondan galiba. Evet. Gidelim bir de dedim ektiğimiz o tohumlara bakalım dedim ne durumda. Eşim sulama yapmış. Suladığı için de hepsi yatmış yere, bana da çekmem istemedi. <laughs> Burada da ektiğimiz fasulyeler var. Geçenki videomuzda vardı. Gayet büyümüş, başarılı. Bunlara kamış ayarlanacak daha ya da tel. Bakacağız bakalım hangisi kolay olursa. Daha otları da çekilecek, dövülecek. Fasulyeler başarılı. Burada da çıkmaya başlamış. Bir de yeşil soğanıma bakayım dedim şöyle. Eşim, canım eşim. Burada e, galiba etrafı düzenlemeye çalışıyor. Bir takım çalışmalar yapma peşinde hocam. Oradan alıyor, oraya katıyor. Oradan alıyor, oraya katıyor. Biraz düzenlemeye çalışıyor. Buraya galiba yazlık koyunlara yer yapmayı düşünüyoruz. Onun için çaba gösteriyor. Evet, alıyor, üste katıyor. Çok güzel bir temizlik oluyor. Ve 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 Adana'nın olmazsa olmazı portakal, limon çiçekleri. Her yerimizi sardı. Misler gibi kokuyor. Mis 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 etrafımız. Çok şükür.